Bilmez bir Katarina var. İkimizin rünleri aynı. Sizler büyüleri de aynı. Sizce kim alır? Atan bugün de patron olmuş ya. beş yüz bit olmuş. Atan çok teşekkür ederim desteklerin için. Arkadaşlar bitlerle yeni patron olabiliyorsunuz. Sağ tarafta bir bar var ya, bakın şu an Atan'ın canı bin oldu. E, toplamda mesela bin bit geldiği zaman tek yiyor Atan. Başkası patron oluyor. Meteoroloji video gelir mi? Yakında başlayacağım arkadaşlar. Şu anda full yeniden atıyorum. Her akşam yayın açtığım için çekecek vakit olmuyor.
Kılıcın ustasına kabza gerekmez.
Önümüzdeki ay inşallah başlamayı düşünüyorum. Şimdi pasifist ekleyeceğim. E'yi tutturursam alırım adamı. Hadi Katarina yaklaş.
Dikkat et.
Bir kere daha vurayım sana.
Histir.
Atlarsan öleceksin biliyorsun değil mi? Hı, yaklaşmadı. E'yi birazcık gereksiz attım. Şu an boşuna mana harcıyorum. Şimdi bana vurmasına izin vereceğim yine. Öldü. İlk kanı aldık. Atlamayacaktı.
Gücüm kırığını es.
Demek ki bizim karakterimizin hasarını bilmiyor. Bir de karşı dikkatten iki yüz K.
Rüzgarda hala kardeşlerimin sesini duyuyorum.
Bunu da alırım. Niye dönmüyorsun? Çok iyi. İki tane kill aldık. Hemen base'e gidelim. T F T videosu gelmez gibi çünkü T F T bilmiyorum. Yani bir şey öğretemem.
Etraf sakin.
Katarina kesecek mi beni? Ya atlamasam var ya ölmeyecektim. Nazar değmedi ya, benden kaynaklanan bir şey. Yani zorlamasam geriye tıklasam zaten ölecekti adam. Şimdi ittirmemeye çalışıyorum fark ettiyseniz. Geriye zıplayacak. Hep aynı taktik. Ölmeyeceğim. Doom gelecek.
Silahını en son bırakan olarak anılacağım.
Doom'un hasar etmedim. Yönü alsam dönüp Warwick'e atlayabilirdim. Şu an ikisini birden keserim çünkü altı levelim. Geliyorum. Karşı bot da gelmiş. Kim vuruyor buna?
Geri çekilmeyeceğim.
Ölmedi. Kestiniz bunu. Ejder kimde kaldı? E güzel, biz almışız.
Güzel memleketiydi.
Acaba şu an Katarina ne yapacak? İtemlerim çok fena oldu. Şimdi şuradan bir stack alacağım. Arkadan Warwick bana gelebilir.
Gemisini batırabilir.
Bak gelmiş.
Peki ya
beş level daha alsana bana.
Ayak uydurmaya çalış.
Ölmedim.
Bizden öncekiler gelecekler için çabalıyoruz.
Hmm, bizim voleyi kestiler. Orası vardı mı gerçekten? Nasıl gireceğim ki? Bak flash da yok. Çok kötü oynadım. E'yi bekletmem gerekiyordu.
Bu katliamı görmesini istemiyorum.
Aldık bunu da. Normal saldırımı kestim. E'yi kaçırdım halde. Şu an köylü ne hesap plat.
Nasıl da özledim.
Geriye zıplayacak. Ultiyi kullanmadım. B V G'si de bekletiyorum. Ama ultisi vardır. Alamazsın ki beni bu sefer.
Seyirciyi selamla. Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz.
Çok iyi. Çok kastık. Ulaşıma sekiz saniye var. Hmm, dört saniye.
İyonyalılarla sakın kendi topraklarında savaşma derler. İyi misin Morgan?
Kim var tepede? Kimse yokmuş. Karşı takım mavisini de alacağım. Katarina bot da bizimkileri kovalıyor. Kuleyi de almış olduk. Hemen karşı ormana gireyim. Farmım bayağı fazla olacak. Warwick de bot tarafındaymış. Bu maçta şey yapayım mı? Irelia Fiora build'i kasalım. Nasıl olur? Zaten iki şampiyona dövüşçü.
İhtiyaç duyulan On.
Almayacaksın değil mi bana? Birazcık fazla vuruyor sanki. Level almak lazım.
Babam,
Yani şimdi Kaniçen alacağım, bir de Can Biçen alacağım.
Oma,
Ama hadi bunları Fiora'ya kasıyorduk.
Kai, Küçük Ruh.
Sen boşuna mı zıpladın yoksa buraya?
Hepsi ansızın yakalandı.
İyi kaçırdım.
Kusursuz duruş.
Ölmeyecek. Tuşları attım. Çok iyi voley.
Ne demişler?
Bunun arkasına geçmesem alamayacaktım adamı. Shyvana'yı alırız. O kovalayacaktır ya.
Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Aldık bunu. Bu da öldü.
Ayakta kalmaya çalış. Elini ver.
Burada bir şeyler oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ne oldu bana? E, Q falan bastım, böyle hedef seçme çıktı. İki tane Q atacaktım Siver'e, yerinde kaldım. Can biçen birazcık trole kaçtı ama mana sıkıntısı yaşamayacağız. Şimdi de e, strike alacağım. Son item de Haşmetli olacak.
Bir iki esneme hareketi yapsan iyi.
Yok, Haşmetli almayacağım. Son item ölümün dansı olacak.
Neyse.
Artık bunu almıyorum. Çünkü ihtiyacım yok. Bota gidelim.
İşgal.
Yavaşladı. Ace'ini bekletiyor bana. Bir işe yaramadı. Buna tek atamıyorum. Keşke atabilsem. Bakın artık mana sıkıntısı yok. Çok güzel değil mi? Can biçen sanki iyi oldu gibi. Ben şimdi üstüme çekeceğim. Alev çıkacakmış. Ona ejder bir de bunu alalım. Alev ruhu gelecek. Ben üstüme çektim. Bizimkiler gitsinler. Morgan'da zon yok.
Silahları ama irademiz kadar değil.
Tamam, Ace'ini de kullandı.
Şimdi de seyirciyi selamla. Mas ki. Dansımda kırk iki kuş var. Onlar yalnızca bir.
Bunu da kestik. O bitti. üç buçuk K para olmuş. Base'e gidelim. Zorlamayalım. Q'sunu yemeyelim bunun. Tam yine kaçırdı. Shyvana'yı keselim, sonra Baron'a girelim.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Alırız. Oha, tek yedi.
Barışın bedeli bazen kan olabilir.
Olmadı, çok zorladım. Kuleyi tankta almak gerekiyordu. Kule bitirdi beni ya. Ya işte Warwick olmasa araya girip herkesi kesebilirim. Adam kilitlediği için çok sıkıntı yaratıyor.
Barışı iki tarafın da istemesi gerek.
Adam Morgan'ın Q'sundan kaçıyoruz ama bu ultisinden kaçamıyorum. Bir de bayağı fazla vuruyor. Az önce bana bin dört yüz vurmuştu. Bu Baron'a giremez. Kestiniz onu.
Metin ölmeye mi geldin sen? Ne yapmış bu adam ya? Oo çok iyi. Biz tabi giremiyoruz. O zaman şunu keselim. Ultimi kullanmayacağım. Cini bıraksın be.
Bu bıçakları zalimlerin kemikleriyle biledim.
Şey bana öldün. Böyle keselim. Voli'yi kesemiyorlar. Voli aşırı bozuk değil mi? Ölmedi bir de. Şu an bitebilir. Çok milyon var. Zorlayalım mı?
Melodilerim çalınmamış ritimleriyle dans ediyorum.
Baksanıza milyonlar nasıl vuruyorlar. Vurun milyonlar. Girmeyeceğiz mi? Ultim de var.
Kusursuz ona hep öfkeli dans ettiğimi söylerdi. Nereye düşer bıçak karınlara.
Buraya giremeyeceğiz. Pentam vardı ya, olmadı. Alınmaz ki bu.
Ayakta durmaya çalış.
Adam aşırı tank. Salmayacaksın değil mi? Çok zorladım, olmadı. Şayvan'ı kesemiyorum. En azından quadra attık. Güzel maçtı bence. Bazı yerlerde gereksiz hata yapmasam hiç ölmezdim. on beş L P verdi. otuz L P olduk. kırk altı L P'yiz.